Yaklaşık yirmi beş senedir itfaiyecilik yapıyorum. Çoğu meslekten şu an hem risk bakımından hem de tehlikeleri açısından zor bir meslek. Müdahale ettiği olaylar, bunlar başta yangın olmak üzere trafik kazalarına sıkışmış insanlara müdahale, fabrikalarda meydana gelen kimyasal kazalarda da müdahale gibi, şehirsel arama ve kurtarma gibi olaylarda çalışma alanı olduğu için zor bir meslek. İtfaiyecinin temel görevlerinin dışında suda arama ve kurtarma yapmak, su üstü ve su altı kazalarına müdahale etmek var. Özel durumlar var. Yüksek açı kurtarma dediğimiz, yüksekte da kırsalda kaybolan veya kaza geçiren vatandaşlara müdahale etme itfaiyenin görevleri arasında her türlü canlılara müdahale eden bir meslek grubu. İtfaiye mesleği dinamik bir meslek. yedi yirmi dört görev yapan bir meslek grubu olduğu için tüm bu olaylara hazır olmak durumunda. E, dinç kalabilmek için her gün spor, çeşitli olaylara müdahale etmek için de çeşitli senaryolarda tatbikatlar uyguluyoruz. Şehir içi ve kırsal olarak ayırıyoruz. Şehir içinde dört dakika, kırsalda da yedi dakikayı geçmiyor. İtfaiye genelde olaylara müdahale ederken geç kalmaz, geç bırakılır. Bunun sebepleri şunlar: İşte trafikte yol vermeyen araç sürücüleri, dar olan sokaklarda yanlış yapılan parklar itfaiyeciyi geciktirir. Ayrıca vatandaşların ihbarı tam olarak merkezimize bildirmemesi sonucu itfaiyeci geç kalabilir. İtfaiyemizin bütün ilçelerimizde grupları mevcut. Şu an İzmit grubunda bulunuyoruz. Burada en azından bir ev yangınına beş araç, bunlar özellikle birinci arazöz dediğimiz ilk müdahale aracı, arkasından yüksekte mahsur kalanlara müdahale etmek için merdivenli araçlar, bunlar otuz kırk iki metre ve çeşitli yüksekliklerde bulunuyor. Bunun arkasında diğer takviye araçlarımız dediğimiz ikinci arazözler ve su teminimizi sağlamak için de su tankerleri yangına çıkıyor. Olaya ilk müdahale edilme şekli gerçekleşiyor. Depremi duyduğumuzda saat dört civarındaydı. Hızlı bir şekilde merkezlerimize toplandık. Saat altı altı buçuk civarında buradan çıkış yaptık ve hemen Kahramanmaraş'a, Adıyaman'a hızlı bir şekilde intikal ettik. Orada yaptığımız çalışmaları tamamladığımızda Hatay'a geçmiştik. Hatay'a gittiğimizde de aynı manzaralarla karşılaştık. Müdahale esnasında tabii gittiğiniz ortam şehir olarak da elektrik, su, internet, aklınıza gelebilecek bütün imkanlardan yoksunsunuz. Günlerce normal sıcak bir yemek yememiştik. Çoğumuzun kolay kolay beğenmediği bir mercimek yemeğini bile sıcak bir şekilde yediğimizde o yemeğin bile ne kadar güzel olduğunu o atmosfer bize hissettirmişti. İtfaiyeciler özellikle seyir halindeyken yol vermek ve müdahale esnasında da seyirci olan vatandaşlarımızın tehlikeli bir ortamda müdahale eden itfaiyecilere yardımcı olun derken onları engellememelerini istiyoruz. Özellikle unutmayın ki itfaiyeci geç kalmaz, geç bıraktırılır.